Tamam abi. Yalnız hacım bizimkini almamız lazım. Tabii.
Ayakkabı yok. Yani 40 yıldır yapıyor. Çocukluğumda beri yapıyor. Bu mesleğin zahmeti nedir biliyorsun? Yazın çok sıcaktır, kışın da çok soğuktur. Ya bu mesleğin de bir anlamı kalmadı biliyorsun. Diyeceksin niye? Şu anda diyelim 16-17 yaşındaki bir çocuk gidiyor mesela bulaşık yıkıyor lokantada, restoranda yıkıyor. 500, 600, 700 lira para alıyor. Ama ben o parayı alamıyorum. Ben malzeme örneğin biz kullanıyoruz. Yani para koyuyoruz üzerine, malzeme alıyoruz. Yani şu anda hayat şartları çok kötüdür biliyorsun. Yani eskide para kazanabiliyorduk. Paranın değeri vardı. Yani her şey o kadar pahalı değildi. Artık her şey çok kötü oldu yani. Hayat çok kötü oldu. Yani geçim zorlaştı yani. Fabrikasyon ayakkabılar, spor ayakkabılar, bir de malzemelerin çok pahalı olması. Her hafta aldığımız malzemeler hep pahalanıyor. Bir yakıta zam geldiği gibi hemen ona da zam geliyor. Hemen artırıyorlar. Vay efendim İstanbul'da mal geliyor, nakliyetidir, şuyudur, buyudur, öğretimidir, enerjidir, şudur, budur. Malzemeler her gün pahalanıyor. Kaç kişi diyorsun? Benim evim olmasa, ben kiracı olsam burada kazandığım parayla ne kiramı ödeyebilirim ne de çocuklarıma bakabilirim.